Sit. Bitch. Bu ne? Bir şey oluyor bana.
İstanbul'da olan varsa gelsin kelle paça.
Buluşur muydun?
Ne diyorsun Ercan? Ne diyorsun Ercan?
Oynayabilir miyim artık ulan? Woo, let's go.
They still have ult here. I mean, that's
Yeah, that's, that's two ults.
Ooh, fuck. Ooh, Goomba stomping.
Holy fuck. oh My god.
Yeah, baby.
Bunu da herkese yapmam chat, izleyin şimdi. Pa! Nasıl ya? Oğlum ne oluyor lan, smurfluyoruz.
Hmm, sanki Lee'yi alırsak bu şeyi yapamazlar gibi. Ne dediniz? <laughs> Belki de Kadim'i alırsak.
Nasıl yakalandı burada? Ne oldu ben anlamadım hiçbir şey ya.
Aha.
Ne oldu lan?
Oo, outplay.
Oo.
Güzel outplay'di bu arada.
Koç on milyon dolar karşılığında peşinde asla ölmeyen, asla durdurulamayan salyangoz hızıyla ilerleyen bir salyangoz olacak, kabul eder misin? Ederim.
Bunun adı pasif salyangoz.
Of, Of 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 of.
Hadi abi. Oo.
Ne yapacağız? Lee Sin domuzu gelmiyor. Bırakalım ya, domuz yok burada. Might atıp öldürebilirim.
Ben kaçar.
But now Cloud nine's got to be aware of C L G coming in to make a play. Winsome immediately dead as the Gangplank ulti keeps raining down, supporting fire. Contractz keeps the chase alive as Blaber goes back oh, into the melee. And Cloud nine turn it around.
Flash'ım falan var. Şu kuleden hit yediğim için öleceğim gerçekten. Tamam. Güzel. Yani
Of, çok iyi oynadık bu arada ya. Hayır, oturmadım ona ya. Ulan baban ne beyitliyor be. Ulan sizin var ya. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimi kesmeye çalışıyorsunuz lan? Siz bizi Honos Hamsi mi zannettiniz?
Ben çok uzağım.
Tamam, çıktım çıktım.
Bana gel. Buraya atacak. Doşla lan. Lan Oğlum.
ya.
Buram ulti atmadı.
Agalar.
Koşuyorum da ayakkabım yok benim.
Oynarız oynarız, arka arka backline. Ay! Aa!
Güzel. Kompumuzun sağlamlığına bakın chat ya. Böyle bir komp var ya. Gerçekten kaybetmez amına koyayım. Siftahı yaptık.
Abi ciddi olamazsın. Okey.
Abisi mi geliyor? Hadi evine oğlum.
Şu an en önemli şey Herald'ı kim alacak bu arada. Orada oyun kopacak biliyor musun?
Oo, oo, E'sini cancel'ladı. Oo!
Oo.
Yuumi oldum yanlışlıkla. Eyvah. Allah'ım Yuumi oldum yanlışlıkla. Tüh. Eşşoğlu eşek Atakan ya. Tüh.
Oh no. Oh, Ezreal, no flash, right? Get it, powder! Let's go, powder! Damn! No!
Yardım lazım mı?
Ya ya alırım.
Rex'i de Blue'da bu arada. Gromp'ta.
Ananı... Kanka çok özür dilerim.
Edward Scissorhands. Oy.
Oy. Ben sana bir söyleyeyim, bu oyun win. Bu oyun lose olsun, götümü açacağım götümü. Yayında götümü açacağım. Yazık amına koyayım.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?